Merhaba arkadaşlar, Cellat'a bir takipçisi neden her gün birini aldatıyorsun dedi ve Cellat'ın cevabı. İyi seyirler.
Evet evet. Neden her gün birini aldatıyorsun? Ne bileyim be kardeşim, her gün birini aldatıyorum. Anlamadım. Aldatma makinasıyım ben. Aldatıp aldatıp şey yaparım. Sürekli aldatırım. Aldattığımı aldatırım hatta. Aldattığımı aldattığımı da aldatırım. Hepsini birbirine katarım ben. Çünkü öyle bir şerefsizim. Hüseyin teşekkür ediyorum. Az önce Goldmine attığınız için de teşekkür ederim. Okuyamadım. Hüseyin Pol otuz dört teşekkürler. Aşırı aşırı aldatma makinesiyim ben. Ben zaten ilk doğmuşum. Doktor demiş ki bu çok kişi. Bu, aa, aa ben şimdi anladım. Küçükken teyzelerin çok can yakacaksın dediği zaman. Anladım anladım. Aldat, aldatma makinesiyiz. Trabzon'a da gel. Teşekkür ederim. Geleceğim inşallah. Bu az önce konuyu üstüne olan konuyu da söyledim, açıkladım zaten. O yüzden yani ee, saçma muhabbetten.
Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Görüşürüz, bay bay.